Merhaba, ben Ferdi Cebeci, MottoJoy'un kurucularındanım.
Merhaba, Gökay Şimşek. Ben de MottoJoy'da kurucu ortağım.
MottoJoy olarak geçtiğimiz ayda Hande Enes tarafından 700 bin TL'lik bir yatırım aldık. MottoJoy, tatil bölgelerindeki lokal seyahat acentalarının tur ve aktivitelerini mobil uygulama üzerinden listeleyen bir pazar yeri girişimi. Aynı zamanda da partnerlerimizin tur ve organizasyonlarının satışını yönetebilmesini sağlayan bir yazılım teknolojisi. Bu zamana kadar Türkiye'nin 6 farklı bölgesinde 3000'e yakın bilet satışı gerçekleştirdik uygulamamız üzerinden. İlk olarak bir mail attık Hande Enes'e, bir görüşmeye çağrıldık. Sonrasında ürünümüzü ve ekibimizi tanımak istedi. Kendisinin özellikle birçok farklı alandaki teknoloji yatırımı olması bizim açımızdan bir şanstı açıkçası. Çünkü Smart Money dediğimiz network'ünü bize açması bizim ürünümüzü daha hızlı bir şekilde ivmelendirmemizi sağladı. Bu yatırımla özellikle teknolojimizi daha fazla geliştirip global bir ürün haline getirmeye çalışıyoruz. Ve sonrasında da ana hedefimiz Yunanistan'a açılmak. Tabii ki en başta ürün gamımızı genişletmek olacaktır. En başta ekibin ne kadar önemli olduğunu görmesi, tamamen ürününüze ne kadar odaklı olduğunuzu göstermeniz gerekiyor. Ve aynı zamanda metriklere ve işin sayısal verilerine hakim olduğunuzu göstermeniz gerekiyor. Böylece bu ekibin bu işi yapabilecek potansiyelde olduğunu yatırımcılarınıza gösterebilirsiniz.